Değerli futbol severler, Gol TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımızda Turgay Demir var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Ceren. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Beşiktaş yeni hocasıyla birlikte yeniden farklı bir ruha büründü diyebiliriz. Şu anda hız kesmeden performansını arttırarak ve galibiyete doğru ilerliyor aslında. Alanya Spor maçında 4-1'lik bir üstünlüğü olmuştu. Yeni taktikte Beşiktaş ayak uydurabilir mi diye çok düşündük ama Valerian İsmail bunu sahaya yansıtmayı başardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Alanya Spor özelinde neler söylersiniz? Evet ee, bu konuya bu sonra cevap vereceğim ama önce şunu söyleyeyim. Yeni, Yeni sezonda büyük bir transfer doğumlusu takılacak. E, ben de bunu açıklayacağımı söylemiştim insanlara. <laughs> Şimdi ee, senin bu yayınında da bunu açıklıyorum. Önce ismi söyleyeceğim. Hı hı. Yayının sonunda da hangi takıma gittiğini söyleyeceğim. Evet da yapalım. Önce, tak önce takımı mı söyleyeyim? Önce yani... takımı söyleyeyim. Bence daha iyi. Tamam önce takımı söyleyelim. Bu Fenerbahçe'nin gerçekleştirdiği bir transfer. Hı hı. Fenerbahçe'nin yeni sezondaki Forvet takımında bir oyuncudan bahsediyorum oyuncunun kim olduğunu yayını sonra söyleyeceğim. Tamam. tamam. Unutursam hatırlatın. Tamam. Kesinlikle bu haberi geçemem. Es geçemem yani bunu. Peki. Şimdi Valerian İsmail beni şu anlamda çok şaşırttı. Beşiktaş'ın mevcut kadrosu bana göre üçlü savunma oynayacak stoperlere sahip değil. Hatta sol tarafı itibariyle söylüyorum. Kanadı da, kanat oyuncuları da öyle. Bana göre üçlü savunma oynadığınız zaman orta sağda da bir tane Gelson Fernandes'imizin olması gerekiyor. Bu eksiklere rağmen çok sağlam bir disiplin uyguladığı belli. İyi bir antrenman programı uyguladığı belli. Antrenman da en önemlisi bol tekrar yaptırdığı belli. Dolayısıyla iki maçta bize verdiği güven Alanya Spor karşısındaki oyun Trabzon Departmanı'ndaki oyun hocanın çok doğru seçim olduğunu gösteriyor. Ceyhun kazancı getirdi bu hocayı. Bundan önceki seçimi de e, Önder Önder diye Ceyhun kazancı tavsiye etmişti başkana. O ne kadar yanlışsa bu o kadar doğru. Ceyhun kazancıyı orada ne kadar eleştiriyorsam burada o kadar e, alkışlıyorum diyelim. Yeni sezonda Beşiktaş'ta zaten çok büyük bir kadro değişimi olacak. Hocanın sistemiyle oldu yani baş gidecek, pianiste gidecek, Gökhan Törede, Oğuzhan da, Mehmet Topal da, e, ne bileyim Sari Uçan da muhtemelen e, hepsi gidecek. Yeni bir kadro kuracak bu sistem uygun. O zaman Valerian İsmail'in farkını daha da iyi göreceğiz e, diye düşünüyor. Peki e, Batu şuayı ve Güven ikisi de forvet hattında sürekli işte aslında pozisyon arayan ve bir türlü istediklerini başaramayan, gösteremeyen futbolculardı. Batu sürekli direkten dönen birçok pozisyonu vardı. Ama şu son maçta o da bitiriciliğini aslında devreye sokabildi. Girdiği pozisyonu gole çevirebildi. Siz ne düşünüyorsunuz evet. Batu Şahin, Valerian İsmail'den sonra değişti mi? Ya Başakı gol kralı da olabilir ligde. Çünkü bu sezon ligde golcü yok. Alıp götüren bir golcü yok. Başakı bana göre kendi vücudunun vuruş açılarını bilmeyen bir oyuncu. Bu oyuncu ceza sahasına sağ taraftan girdiğinde 732'deki kalenin tamamı karşısında durması gerekiyor. Solunda. Ancak o zaman çerçeveyi buluyor. Yoksa dışarı atıyor. Adamın terası bozuk. Kale tam karşısındayken ya soldan dışarı atıyor ya yandan ya üstten. Ama sağ çaprazdan girdi sol direğin dibine vurdu gol attı. Sağ çaprazdan girdi zor bir golü güzel şekilde attı. Yani demek ki bu oyuncuyu Valerian İsmail çözmüş. Demiş ki kardeşim sen cepheden gitme bu kaleye. Sana yetmiyor yarım kale. Sağında yarısı, solunda yarısı kalınca sen çerçeveyi bulamıyorsun. Sen sağdan soldan girsin demiş ki demiştir. Maçın Alanya maçının son bölümünde önde Enkudu ve Güven'i bıraktığında ikiniz de kanatlara gidin dedi. Santupor soylat. Rakibi açmak için. Yani pragmatik bir teknik adamı var. Ee, da çözmüş ama Başşuay gol kralı olsa bile gol kralı olsa dahi kesinlikle gelecek sezon 15 kalmamalı. Büyük takım golcüsü değil Başşuay. Güven de aynı şekilde. Güven iyi bir alternatif olarak kalabilir. Genç oyuncu ama baş sahayı lig biter bitmez e, direkt Belçika e, biletini alıp Chelsea'ye doğru yola çıkması lazım. Chelsea'de mi kalır, başka yere mi gider bilmem de Beşiktaş'ta olmaz. Peki transfer'e geçmeden önce o zaman Beşiktaş üzerinde gelecek sezon yapılanmasını konuşuyoruz elbette ama Valerian İsmail Hoca ile birlikte gelecek sezonda Beşiktaş ne vaat ediyor sizce? Ben teknik adamların pragmatik olanla bayılırım. Takımdaki gerçekleri görüp ona göre hareket eder. Mesela Valerian İsmail'in üçlü savunma takıntısı beni rahatsız etmişti. Fakat Alanya maçında adam sanki Köln Spor Akademisi'nde ders verir gibiydi. 3-5-2 başladı. Başşuay ile şey çıkarınca e, ee, Başay ve Tekşire çıkarınca Rıdvan'ı geri çekti. 4-4-2'ye döndü. Ondan sonra e, ön tarafta pardon 4-3-3'e döndü. 4-3-3'e döndü. Rıdvan'ı geri çekti. E, Royze'yi önde bıraktı. 4-3'e döndü. En son bölümde de 4 4 2'ye döndü. 2 oyuncu kanata çıktı Güvenliğe kutuyu. Yani pragmatik, maç içindeki kırılmalara göre önce rakibi analiz ediyor. Rakibe göre bir taktik belirliyor. Rakibe göre bir kadro belirliyor. Maç içindeki değişimleri iyi yakalıyor. Yani ben Beşiktaş'ın çok iyi şeyler vaat ettiğini düşünüyorum. Bitti mi Ceren? Peki o zaman en önemli, en bomba habere gelmek istiyorum. Transfer. Eminiz taraftarlarımız da çok merak ediyordur. Ceren bu senin ilk yayınımız. Evet. O yüzden sen beni tanımazsın. Ama insanlar tanır. Ben transfer haberi çok kolay vermem. Fabri bir kalesi vardı Beşiktaş'ın. Bir sezon önce söyledim. Seneye burada olacak. Vida'yı 6 ay önce yeni transferi Vida açtı. Gökhan Gönül'ü aynı şekilde. Şimdi açıklayacağım transferde. Çok heyecanlı. %10 sapma olabilir. Transfer her zaman bu risk olur. İmza atılana kadar. Ama bana çok sağlam bir kaynak. Bugüne kadar beni hiç yanıtmadı. Söyledi. Ben buna rağmen hibrit kontrol. Dedim ki bir sağlam kaynak daha doğrularsa ben bu haberi yaparım. Yoksa benim söyleyeceğimi benzer şeyler herkes her yerde söylüyor. Ama ben söylediğim zaman yarın öbür gün o video silinmeyecek oradan. Diyecekler ki böyle demiştim. Ona göre söylüyorum. Fenerbahçe yeni sezonda Beşiktaş'ın eski efsanesi Taliska'yı kadrosa katacak. Taliska yeni sezonda Fenerbahçe'de. Taliska yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek. Yüzde doksan diyorum bak. Çok sağlam kaynaklarını doğruladı. Fenerbahçe'nin yeni sezondaki on numarası Taliska. Herkes takip etsin. Olmazsa da bana ne istiyorlar onu söylesinler. Çünkü ben bu kaynaklarıma güveniyorum. Taliska bitti. Yarın programımız var mı sende? Ceren bu arada sorayım. Yarın olabilir, Yok. bir sonraki gün olabilir. Bir sonraki programda. Bir sonraki programda. Ona kesin söz vermiyorum. Daha doğrulatamadım. Bir başka büyük transfer daha çıkacağım. Doğrulatabilirsem. Değilse hafta sonuna doğru onu da doğrulatırız ama bomba şu öyle kulaktan duyma yakın çevresi söyleme, Aklı akşam rüyada görme değil. Taliska yeni sezonda Fenerbahçe'de. Bu aslında çok büyük bir haber yani yankı uyandıracak bir haber. Çünkü Taliska'nın ismi El Nasır'dan ayrılma ihtimali göz önüne gelir yani Bütün takımlar yanıldı ve bütün takımlar kim istemez dedi. Şu anda Fenerbahçe'yi de söylüyor olmanız eminiz büyük ses getirecektir. Ben yani o senin söylediklerini Fenerbahçe de net haber de senin de Fenerbahçe'de istemiyorum. Ben ne kadar veriyorum. Halis üstüne sözünde Fenerbahçe Fenerbahçe'de Maalesef bir Beşiktaşlı olarak da bir üzgünüm. Bunu söylerken. Çok günüm. Yeni geldiğinde bir çok Fenerbahçe maçına gitmek için çaba arayacağım tabii. En azından Türk futbolunda izleyebileceğiz Tarışka'yı. Çünkü büyük bir yıldız. Bu evet. açıdan sevinebiliriz. Emiris Fenerbahçeli taraftarlar da çok sevinecektir. Ben çok teşekkür ederim eğer ekleyecek bir şeyiniz yoksa. Yok bir saniye. Ne dönüşme bileceğim. Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve verdiğiniz çok büyük bir istihbarat için. Eminiz taraftarlarımız da çok memnun olacaktır. Görüşmek üzere bir sonraki yayında inşallah daha güzel şeylerde konuşuruz. Hoşçakalın. Gold TV'den ayrılmayın diyorum.